Yiyecekleri şirket getirecek dedim ya Mustafa'cığım. Senin bir şey almana gerek yok.
Olur mu ablacığım öyle şey? Ben de bir ucundan tutayım. En azından izin ver, masrafları karşılayayım.
Aa, bu benim yeğenime doğum günü hediyem. Sen karışma bakayım.
İyi öyle olsun bakalım. Bak çok yorma kendini yine de ha.
Tamam, yormam. Görüşürüz canım. Geç kalma ama.
Tamam kalmam, merak etme.
Anneciğim, Ozan'ın arkadaşlarını aradım, gelecekler. Melih olayını ne yapacağız peki?
Şşt, Hacer Hanım mutfakta. Babana bir şey demeyeceğiz. Zaten biz erken kalkarız. Siz de eğlenirsiniz. Melih de biraz geç gelir.
Ya babam duyarsa?
Duymayacak. Dikkatli olacağız. Sen Melih'le aranda ne olduğunu anlatmadın bana.
Boş ver anne ya, uzun hikaye.
Ama ben severim kızımın uzun hikayelerini.
Neyse, benim zaten yapacak çok işim var.
Ne o lokum? Hasretime dayanamadın galiba.
Saçmalama Melih. Ozan'ın doğum günü için aradım ben.
Ha, evet. Seni dinliyorum.
Bizim evde kutlayacağız. Ama senin biraz geç gelmen gerekiyor.
O niyeymiş?
Babamla karşılaşmaman için.
Kızım siz de iyice çocuklaştınız ha.
Ha istersen babam varken gel, sen bilirsin.
İyi tamam. Madem öyle istiyorsunuz. Gerginlik yaratmayalım.
Haber veririm babam gidince.
İyi.
İyi.
Bir çabuk ol. Babam vazgeçecek diye ödüm kopuyor zaten.
Bu ne?
Arkadaşım için yazdığım tebrik kartı.
What? Bak oğlum, zaten canım sıkkın. Senin de canını sıkmamak için izin verdim. Parti marti sevmem ben o işleri. Kızım sana emanet.
Tamam baba, sen merak etme. Hem zaten ben fırsat bu fırsat deyip Banu'nun arkadaşlarıyla tanışmak için sana bu kadar ısrar ettim. Yoksa senin rızan olmadan bir şey yapar mıyım?
İyi, iyi. Vakitlice gelin işte.
Gel.
Merhaba hocam, müsait miydiniz?
Müsaitim Selçuk, gel.
Hocam, tatsız bir konu için rahatsız ediyorum.
Hayırdır?
Melih Şahin'in dosyası. Babası dekanlığı aramış.
Allah Allah. Ya ne garip insan bunlar böyle. Yani adam çocuğunun pisliğini örteceğine ortalığı iyice batırıyor.
Vallahi haklısınız hocam.
Ama ben bu işin peşini bırakmayacağım. Sen bana bu disiplin kurulu dekanlıkta hangi gün toplanıyor ve kurulda kimler varmış bir öğren Selçuk.
Peki hocam, hemen.
Bunun hesabını vereceksin Melih Şahin.
Yok artık ya. Melih yerine sınava girecek birini ayarlamış. Öyle mi?
Evet Mehveş, aynen öyle.
Ya öyle de. Bu kadarına da cesaret edebileceğini düşünmemiştim doğrusu.
Bu cesaretin de bir bedeli olacak tabii. Öyle sandığı gibi her yerde ötmez onun borusu.
Neyse ben kalkayım artık. Daha fotokopiciye gideceğim. Hoca not bırakmış.
Tamam canım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Mert?
Deniz.
Ben de seni arayacaktım.
Ne oldu ki?
Ya Emine ile konuştuk da kız artık bebeğini bir an önce aldırmak istiyor.
Tamam.
Ya biliyorum senin sınav dönemin çok zor bir dönemdesin ama ne yapacaksın işte ona da yardım etmemiz gerekiyor.
Tamam Denizciğim, hallederiz, sen merak etme.
Mert bir şey mi oldu? Sen bir tuhaf görünüyorsun.
Yo, biraz uykusuzum sadece, o kadar. Bahçeye çıkalım mı biraz?
Tamam ama önce fotokopiciye uğrayalım.
Kimdi bu arkadaşın? Yani doğum günü sahibi.
Okuldan bir arkadaşım. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Evet, geldiğimize göre sen geri dönebilirsin. Teşekkür ederim bıraktığın için.
İçmeyeceksin değil mi?
Yok canım. O öyle 40 yılda bir olur. Merak etme, bu akşam senin başına ekşimeyeceğim. Hadi hoşça kal.
Banu. Ben de mi gelsem acaba?
Ne? Saçmalama.
Kazım Baba bir dünya soru soracak şimdi. Hem bence artık senin arkadaşlarınla tanışma vaktim geldi.
Böyle anlaşmamıştık ama.
Anlaşmayı sen bozdun. Yüzüğü takmamışsın.
Evde unuttum. Tamam takacağım. Söz veriyorum. Ama sen de partiye gelmeyeceksin.
O zaman ben de verdiğim sözü unutabilirim değil mi? Gelmek istiyorum.
Çay taze hala. Buyur. Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum. Bu nasıl çay böyle canım? Şekersiz içilmiyor çocuğum. Aa.
Şeker yasakmış hala, Suna öyle söyledi.
Allah Allah. Çok biliyor o maşallah. Tövbe yarabbim tövbe.
Hala iş buldum ben. Bir catering şirketinde part time çalışacağım. Bu akşam başlıyorum.
Aa, nasıl işmiş öyle, ne trink mirink ketrik diyerekten. Doğru dürüst söyle şunu canım.
Yani bir yemek şirketinde çalışacağım. Getir götür işi işte. Hem dershanemi de aksatmam. Akşamları çalışacağım. Harçlığım da çıkar.
Koskoca adam oldun. Hala talebesin. Şöyle bir güzel diploman olsaydı da doğru dürüst bir işe girseydin. Ya.
O da olacak halacığım, o da olacak. Ama ben memnunum halimden. Hem kazandığımla sana da katkıda bulunurum.
Aman aman istemem ben. Benden bir şey isteme de yeter bana.
Hayır, niye bu kadar ısrar ediyorsun anlamadım. Sen bu oyunu gitgide ciddiye almaya başladın galiba.
Oyun oynadığımızı kim söyledi? Biz sözlendik.
Ben kimseye söz vermedim. Beni zorla sözlediler, tamam mı?
Biliyorum.
Bunları daha sonra konuşabilir miyiz? Geç kalıyorum.
Banu! Beni yıldırmaya çalışmak yerine bence bu durumu kabullensen iyi olacak.
Asla.
Bu iş çok uzadı artık. Bir an önce senin tanıdığın doktora gidip bebeği aldırmamız lazım.
Evet tabii gideriz.
Aslında bu Emine meselesi bana dert oldu biliyor musun?
Aa, neden ki?
Hani ben Selçuk Hoca'dan yardım istemiştim ya. Selçuk Hoca benim hamile olduğumu sanıyormuş.
Ne?
Hatta bunu Bahri Hoca da söylemiş. Yani şu an herkes beni hamile zannediyor.
Babam da bana böyle şeyler sordu. Demek ki aralarında konuştular.
Of.
Ama merak etme, ben babamla konuştum. Böyle bir şey olmadığını söyledim. Sen de Bahri Hoca ile konuş. İşin doğrusunu anlat, olsun bitsin.
Haklısın. Aslında konuşacaktım Bahri Hoca'ya da bir türlü fırsat olmadı. Ama düşünsene şu an Bahri Hoca beni hamile zannediyor. Yani bunu düşünmek bile öyle korkutucu ki.
Deniz, bak. Sen benim için çok önemlisin. Tatlı cadım. Biz bu dünyada aşkı birbirimizle bulduğumuz için çok şanslıyız. Düşünsene, bu duyguyu tatamadan ölüp gidenler var. Bak şimdi. Senden bir söz vermeni istiyorum. Bundan sonra her ne olursa olsun hiç ayrılmayacağız. Ve hiç bırakmayacağız ellerimizi. Söz mü?
Söz. Ne olursa olsun ayrılmayacağız.
Bugün Ozan'ın doğum günü, büyük gün. Kimse moralimi bozamaz. Hiç kimse. Sersem şey ya, sersem.
Hazırlıklar 10 numara. Davetiyesiz alıyorlar mı acaba?
Çok yoruldum ama bitti sonunda, hazırlandım.
Çok güzel olmuşsun abla.
Harika görünüyorsun bir tanem.
Teşekkür ederim anneciğim.
Pastayı görmek ister misin?
Nasıl, güzel mi?
Ben gördüm kocaman.
Canım normal bir pasta işte.
Ben bir bakayım. Merak ettim. Ben açarım, açarım.
Selam.
Hoş geldin Banu.
Hoş bulduk canım. Geç kalmadım değil mi?
Yok canım yok. Ben de tam Ozan'ın pastasına bakacaktım. Hadi gel birlikte bakalım.
Tamam. Merhaba.
Hoş geldin kızım.
Süper oldu bu parti ya. Biraz kafamız dağılır, eğleniriz işte.
Ne oldu Deniz? Eğer parti bayarsa odama geçip takılabiliriz.
Yok. Bence bizimkinin sıkıntısı başka. Aklı Mert'te bizim Juliet'in.
Ben bir mutfağa gideyim, hemen gelirim.
Ben bir kapıya bakayım, geliyorum.
Teşekkür ederim. Bir eksik yok değil mi? Her şey yolunda yani.
Her şey tamam Mustafa'cığım. Çocuklar da geliyor. Ozan çok mutlu olacak. Hiç merak etme, rahat ol.
Anneciğim babam nerede kaldı ya?
Hala hazırlanıyor herhalde. Ben bir bakayım, hemen geliyorum.
Tamam.
Dayıcığım.
Gel bakalım fıstık. İyiyim, gayet iyiyim. Sen?
Vallahi şu partiyi atlatırsam daha iyi olacağım.
İyi, hadi bakalım.
Yeni arkadaşım.
Ben misafirlerle ilgileneyim dayıcım. Görüşürüz.
Sen keyfine bak.
Hadi gel içki servisini birlikte yapalım. Aa, asma suratını ama artık. Bak bu gece Ozan'la sizin için çok iyi olacak. Umarım. Onun aldığı elbiseyi giymişsin. Çok güzel olmuşsun. Kızım var ya, akıllısın sen. Senin elinden kimse kurtulamaz. Hadi.
Geldi mi herkes?
Geliyorlar.
Melih?
Tamam çağırmadık işte. Hayatım çocuklar çok zor günler geçiriyor. Bir tatsızlık çıkarma olur mu?
Ben tatsızlık falan çıkarmıyorum ki. Sadece Melih'i istemediğimi söylüyorum.
Ay çocuk gibisin Bahri.
Çocuk gibi değilim. Sadece çocuklarımı koruyorum.
Tamam. Hadi geç kalıyoruz. Mustafa aşağıda bekliyor.
Bir merhaba deyip çıkalım, tamam mı?
Tamam.
Alo.
Bilmem akşam olduğunu farkında mısın Mert? Bana bir cevap verecektin.
Gözde. Deniz'den ayrılmayacağım.
Yanlış cevap. Sınıfta kaldın Tyler. Atabayların evine gidiyoruz.
Peki efendim.
Hadi asma artık suratını. Tamam Melih gelmeyecek. Hayatım bak misafirlere ayıp oluyor.
Surat astığım falan yok. Duruyorum işte burada.
İşte Ozan'ın hediyesi. Bakalım paketi açınca ne yapacak?
Ay, umarım beğenir Pelin. Sana da çok teşekkür ederim. Hesaplaşırız bir ara, okey?
Tamam canım, merak etme, hesaplaşırız. Hem sen bir şey içmiyor musun?
Alacağım şimdi, sana da getireyim mi?
Tamam, olur.
Ben bakarım.
Bak sen. Tura geldi. Ne yapacağız şimdi?
Hoş geldin. Doğum günün kutlu olsun.
Aa, Ozan gelmiş.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun yakışıklı yeğenim benim.
Halacığım teşekkürler.
Doğum günün kutlu olsun çocuğum.
Enişte sağ ol.
Doğum günün kutlu olsun oğlum.
Sağ ol babacığım.
Herkes beni dinlesin. Lafı çok uzatmayacağım tabii. Hepinizin bildiği üzere bugün aslan oğlum Ozan'ın doğum günü. O benim hayattaki en değerli varlığım. Ve ben onunla gurur duyuyorum. Umarım mutlu, huzurlu ve uzun bir ömür sürersin. Gel buraya.
Bravo. Babacığım sağ ol. Teşekkürler.
Hadi bakalım biz gidelim. Gençler baş başa eğlensin.
Hadi iyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Oh, neyin var?
Koyayım mı?
Hemen acil titriyorum bak.
İyi ki doğdun Ozan.
Canım sağ ol. Teşekkürler.
Böylesi daha iyi yani, insan kafasını dinliyor valla.
Zaten şu Musun olayına o kadar kafam takıldı ki. Yani aklım karışık duruyor ya. Hadi çıkalım o zaman. Vitrinlere falan bakarız.
Babam gitti, gelebilirsin. Ah lokum ah. Önünde sonunda benim olacaksın. Bakalım Bahri Atabay seni benim kollarımın arasında gördüğünde ne yapacak?
Güzel çalıyor değil mi?
Evet, çok güzel.
Kariyerini ondan yani.
Biraz daha
Neyse. Hep böyle yapıyor ama gecikmedi merak etme.
Belki Mert'tir bu, açayım.
Hepsini kendim yaptım tek tek. Bu şarkılarım bu akşam özel olsun diye. <laughs>
Nihayet gelebildin. Yakışıklı ukala benimle dans eder mi?
Özgür, bize dans edelim mi?
Ya ben pek dans...
Ya bilip bilmemen önemli değil. Hadi.
Tamam şunu koyayım.
Tamam Banu. Sakin ol lütfen.
Deniz.
Mert, şimdi bir şey söyleme. Tam da zamanı. Emine arıyor, ben hemen dönerim.
Ben bir kapıya bakayım.